Baş.
Selamun aleyküm.
Ya Tayyipçi mayıpçı ne lan, memleketçiyiz ya.
Abi yok abi yok.
He, buyur abi ne?
Selamun aleyküm.
Siyasi yok abi.
Nasıl? Siyasi yok abi.
He, biz
Halkız biz abi. Siyaset yok, particilik yok.
sorunlarımızı paylaşacağız. He.
Sorunlarımızı dertleşelim abi.
Tamam. Tamam, dertleşelim ustacığım. Buyur, dertleşelim ya.
Dertleşmeyelim mi abi? Derdimiz varsa derdimizi dertleşelim abi.
Derdime çat. Evet.
Ne diyorsunuz bu son ekonomik durumlara?
Vallahi ekonomiden pek anlamam. Ben ayakkabıcıyım 35 senedir.
Hı. Kendi ayağı, kendi ekonominden bahset abi.
Bak. Kendi ekonomim bak usta son şekliyle biraz zorlanıyoruz.
He?
Ama bu da düzelecek abi.
Zorlanıyor. Düzelecek.
Bak ben sene 80'de geldim İstanbul'a.
Hı.
Ekonomik krizler her dönemde oldu.
Evet.
Bütün siyasetçilere insanlar laf etti. Küfür de etti, kötü de söyledi, iyi de söyledi. Ama Allah yardım etsin. Zor bir coğrafyadayız. Gelenin işi kolay değil. İnsan, yani 10 liraya muhtaç olan insanları bildiğim günler var. Biz yaşayarak geldik. Çok mu kötü? Parasal sıkıntımız yok ama maddi zorluklar var.
Nasıl parasal sıkıntımız yok?
Parasal sıkıntı nasıl yok biliyor musun?
Hı.
Ekonomik para akıyor. Mağazalar iş yaptığı zaman ben 10 çift ayakkabımı gönderdiğimde paramı alabiliyorum.
Peki enflasyon oranlarını nasıl değerlendiriyorsun abi?
Eskiden bunu alır. Ya usta benim alanıma girmiyor. Ben ekonomist değilim. Ben de.
Tamam da abi şimdi sen ben bir vatandaş, sen bir vatandaşsın ya.
He. He, vatandaş olan. Evet.
Senin vatandaş gözünle ben sana soruyorum.
He. He. He.
Markete gittin. Peynir, zeytin, et, meyve, sebze alacaksın çocuklarına abi.
Evet. Evet. Evet.
Oradaki enflasyonu soruyorum ben.
Çok bol, bol olmamak şartıyla kendimi geçinde tatmin edecek kadar alabiliyorum şükür.
Hı.
Ben şükrediyorum.
Hı.
Aza kanaat ediyorum. Şimdi insanlar lükse alıştı. Azıcık kısıldı mı?
Ne gibi lüks mesela?
Abi her türlü lüks.
Mesela.
Arabası lüks, evi lüks, giyim kuşam lüks.
Kimlerin?
Yaşamsı.
Kimlerin?
Vallahi kimin biliyor musun?
Hı.
Parası olanın.
Parası olmayanlar.
He. Ya gariban ne yapsın? Gariban her zaman, her dönem, dünyanın her yerinde gariban, gariban ya.
E peki o garibanların hayat standardını yükseltmeyelim mi yani?
He. Yükseltecek.
He?
Tayyip yükseltecek Allah'ın izniyle.
He?
Yükseltecek.
Yükseltir mi diyorsun? Abi 21 sene geçti.
Yükseltir biraz. Abi ben 16-17 sene hiç sıkıntı görmedim.
Hı.
İnsanlar azıcık dokununca şu anda başladı cızırtamaya. Niye öyle? Dün iyiydi abi, 16 sene iyiydi de 2 sene mi kötü? Pandemisidir, depremdir, ekonomik şartlar. Bu olanları görecek abi insanlar.
Yani siz bunlara bağlıyorsunuz. Yani hükümet, iktidarın bir ekonomik politikalarda hatası olamaz mı yani?
Ya tabii ki ne de usta ya. Abi ben ekonomist olsam sana tıkır tıkır cevap veririm. Ben kunduracıyım.
Abi ekonomi.
Gel ben sana ayakkabının A'dan Z'ne şeyini vereyim.
Abi 2001 yılında hepimiz ekonomistik yazar kasayı attık başbakanın önüne abi.
Rejista. Ne? Heh. Ya ona bakarsan usta şimdi bak şimdi şuraya futbol yorumu yap.
He? Şimdi şükrediyorum, olur mu yani?
Herkes şeyden iyi bak.
He? O zaman yazar kasayı atıyorduk abi.
Ya o gün de biriyle bak Özal'a da bak yanlış anlama da ben şeyli konuşmayayım.
Ya. He?
Ya yaşayarak geldim. Her hükümeti görerek yaşayarak geldim.
Abi seçimlerden önce
He, şimdi bana net sormak istediğin ne abi? Hı,
dolar 19 liraydı. Seçimden hemen sonra 27 lira oldu.
Bak şimdi neden? Hı.
Mazot bugün 39 lira oldu.
Hı, evet, evet, evet.
%100 mazota zam geldi. Ne düşünüyorsun bu konuda abi?
Vallahi niye oldu böyle?
Niye oldu?
Niye oldu? Bizim elimizde mi? Yani bunları biz mi tutuyoruz? Türkiye mi tutuyor?
Tamam da bir seçim, şöyle sorayım, sorulardan gidelim.
Üretiyoruz mu? Biz mi? He. Hı.
Bir seçim ekonomisi uygulandığını düşünüyor musunuz seçimlerden önce?
Hı.
İlla ki her seçimin öncesi oluyordu.
Yani seçim ekonomisi olduğu zaman bu seçimlerin arkasına vatandaşa olumsuz yanda yansıyacağını düşünemiyor muyuz yani?
Pek yapılmadı ya. Yok, çok pek yapılmadı.
Ekonomist değiliz ama bir IQ'müz var yani. Öyle değil mi?
Vardır muhakkak. Evet. Evet arkadaşlar buyurun ya. Sizde yok mu sözü olan? Ya bana bakarsan ben şimdi biraz sonra sinirleneceğim.
Nereye gider peki? İyi mi olur diyorsun sen?
<laughs> Az kaldı.
Abi iyi mi olur diyorsun?
Abisi sabredeceğiz, şükredeceğiz. Bak ne diyor? Allah'ın bir şey.
Kim öğretiyor bu sabredeceğiz, şükredeceğiz?
Ya abi yaratan, bizi yaratan ne diyor biliyor musun?
Yaradan.
Şükretmeyenin karnı da doymaz, mutlu da olamaz.
Yaradan adaletten bahsediyor abi.
Ben yaratana, adalet, evet, ilahi adalet.
Yaradan Kur'an'da adaletten bahsediyor abi.
Allah, evet, evet.
Eşit paylaşın diyor.
Kim uyuyor? Kur'an'a sen uyuyor muyuz?
He?
Biz uyuyor muyuz? Kim namaz 5 vakit kılıyor? Kim ahlaka uygun?
Abi ben adalet dedim abi.
Kim abi? Adalet, Allah'ın adaleti var.
Ben adalet dedim yani.
Yeryüzünde insanlar...
Allah sabredin şükredin diyor da.
Bak şimdi. Bak şimdi Amerika çok adaletli değil mi? Gittiği her yere zulüm götürüyor. Niye? Adaletli olsa da ben Amerikacı olsam. Adalet yok. Para var. Paranın olduğu yerde adalet biter usta.
İyi de
He, Allah'a teslim olmak şükür de olur. O da bizim şey.
şimdi birileri 3-5 maaş götürürken, değil mi?
Ben şimdi ya arkadaş ya sen beni oradan niye vurmaya çalışıyorsun?
Ballı maaşlar götürürken.
Git ona konuş.
Abi niye oradan vuruyorsun diye.
Ya 3 tane maaş kim alıyorsa?
Bu adaletli olduğunu düşünüyor.
Bana ne ya?
Adaletli olduğunu düşünüyor musun?
Onu başka adalet adamları getirecek onu.
He?
Benim şeyim sorunum değil.
E tamam da biz seçiyoruz.
Benim sorunum ne biliyor musun?
Abi seçip göndermiyoruz mu meclise? Ben parti patırtı demiyorum ki ben sana yani.
Ya bak şimdi adalet diyorsun değil mi?
Emekli bir vekil 147 bin lira maaş alıyor.
Bak. Ya onlar çözsün o problemi.
Söyledi adam kendi televizyonda. He?
Onlar çözsün be kardeşim.
E biz de ne yapalım abi?
Ya tamam işte biz dile getiriyoruz.
Biz sabredelim, şükredelim, öyle mi yani?
Şimdi yapıyoruz tepkimiz.
Abi sen de sesini duyur diye ben sana mikrofon uzatıyorum.
Ne yapayım, daha çok mu bağırayım?
Abi benim hakkımı yemeyin diye ben sana mikrofon uzatıyorum.
Tamam ya bak sabahleyin ben bugün bir şey yaşadım.
Sen hakkının yenilmesinden rahatsız değil misin abi?
Ben şimdi bak pandemide yattım.
Hı.
Çalışmadık. Şurada bayrama kadar birkaç hafta çalıştık. Sigortam arttı. Geldi 100 kağıt.
Hı.
Kiralarım, piyasaya borcum.
Artı.
Artı çöp vergim şey yapmış. Ben aftan bir gaflete daldık. Aftan yararlanamadık. Sabahleyin geldi 10 lira çöp vergisi.
Hı.
Şimdi dükkanıma ruhsat istiyorlar. Herkese de yok ha. Bak bunu duyurun. Herkese de yok. Herkesi tek tek incelesinler. Bana bak yakaladıklarını sepete koyuyorlar. Yakalamadığı gitti abi. Bak dün sıkıntı mı? Bana bir şey soruyorsan benim derdim var. Belediye geldi abi tak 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 yazdı. Vereceksin diyor. Yoksa mühürle. Sen benim dükkanımı mühürlediğinde piyasaya borcum var. Sigortaya borcum var. Esnafa var. Yarın kapıma gelir bana ana avrat dümdüz giderler. Yani bir de bu tarafı var işin.
Evet.
Nasıl olacak? Hani ya usta sıkıntı, usta şükrediyoruz.
Yani sıkıntı yaşıyorsun ama sabrediyorsun ve şükrediyorsun. <laughs> Abi Allah'a şükredeceğiz.
Etmek zorundayız.
Tabii ki sabredeceğiz.
Edeceğiz. Tabii ki sana kime şükredeyim?
Elhamdülillah. Gel abi. Gel abi. Gel abi.
Kime şükredeceğiz usta?
Allah.
Rabbimize.
Rabbimize şükredeceğiz.
İnsanlara varsa eleştireceğiz usta.
Sıkıntı varsa sıkıntıyı da dile getireceğiz.
Güzel güzel dile getireceğiz.
Yanlış anlaşılmasın. Şimdi bugünkü ekonomik politikaları Eleştirmek bugün hükümeti veya devleti kötülemek anlamına gelmez.
Rica ederim ha. Ya yo öyle devlet bizim hepimizin ya.
Sen vatandaş olarak dertlerini dile getireceksin.
Tabii tabii. Düzgün, Tabii. Güzel.
Yöneticilerimiz de bizi dinleyecek, ona göre tedbir alacaklar.
Evet.
Onun için konuşuyoruz.
Çok sağ olun buraya geldiğiniz için.
O gitsin bu abi bu gelsin o gitsin davası değil.
Hakikaten dinleyin. Bak. Ya hayır, hayır. Güzel kardeşim, iyi.
Vatandaşın, esnafın rahat etmesi. Şimdi şurada gülen bir yüz. Gel Adıyamanlı abim sen gel.
Gel ya gel.
Mart ayında konuşmuştuk seninle.
<laughs> Gel.
Gerek yok ya, gerek.
Gel.
Gel.
Mart.
Ya ben seninle konuşmam.
Abi Mart niye benimle konuşmazsın abi?
Vallahi konuşmam kardeşim ben seninle.
Abi ne yaptım ki ben sana? Niye benimle konuşmuyorsun?
Ya ben sana, ya seçimde güneş yaptım, güneş sizi yendik.
Hı?
Güne yeneceğiz sizi.
Abi yenmiş olmak, haklı olmak.
Ya güne yeneceğiz.
Ya tamam o.
Abi haklı olmak anlamına mı geliyor?
Güne yeneceğiz. Ya sen boşa konuş.
Yenmiş. Amerika'da herkesi yeniyor abi.
Ya sen boşa konuşuyorsun.
Haklı mı Amerika yani?
Güne yeneceğiz.
Abi Amerika haklı mı? Herkesi yeniyor abi.
Güne yeneceğiz. Güne yeneceğiz.
Yenenler haklı mı?
Güne yeneceğiz.
Orası başka ya.
Güçlüler haklı mı abi?
Güne yeneceğiz.
Abi güçlüler haklı mı?
Haklı. Ya güne yeneceğiz. Güne. Ben tek kelime.
Ya biz aynıyız abi.
Güne yeneceğiz.
He?
Güne yeneceğiz.
Abi yen bir şey, bir sorun yok.
Güne yeneceğiz.
Yenen haklı mı diye soru soruyorum ben sana.
Güne yeneceğiz.
Haklı mı?
Güne yeneceğiz.
Bu zamları nasıl değerlendiriyorsun abi?
Çok çok güzel, çok güzel, çok güzel.
He? Çok güzel. Mesela mazot bugün 39 lira oldu.
Dur ya, çok güzel deme.
Ne düşünüyorsun?
100 milyon olsun.
He?
Sıkıntı yok. 100 milyon olsun.
Sıkıntı yok.
Yok. Benim için yok.
Aç kalırız bu vatanı satmayız diyorsun.
Bana ne ya? Aç kalana bana ne amına?
He? He?
Duyulmuyormuş.
Bana mazot benim babamın tarlasında çıkmıyor ki kardeş. Ben dışarıda alıyorum mazotu.
Ondan mı oluyor diyorsun?
Evet.
He?
Evet. E neden oluyor?
Ondan mı oluyor? Abi peynir alıyorsun bak, atlet alıyorsun.
Ya sen bir dakika, bir dakika kardeş.
Şu atleti alıyorsun abi.
Sen 3 sene pandemide yattın mı?
He.
Onda 11 şey yerle bir oldu mu? Ha bir dakika.
Abi eskidi bu laflar ya.
Ya eskisi mi var ya?
Eskidi abi pandemi mandemi. Eskidi abi pandemi.
Eskisi mi var ya?
Abi bütün dünya yaşadı pandemiyi ya.
Ya eskisi yok. Ya eskisi yok.
Abi bütün dünya yaşadı.
3 sene sen yattın mı kardeşim?
He?
Onda 3 sene yattın. 11 şey yerle bir oldu. Ondan sonra her taraf yangın, her taraf sel felaketleri.
Yani bugünkü bu ekonomik durumları normal mi karşılıyorsun?
Ya ben normal karşılıyorum.
Normal karşılıyorsun.
Şunlar devletimize kaldıracağız kardeşim. Yani katlanacağız bu işe. Borca, her şeye katlanacağız.
Ne kadar zaman daha sabretmemiz gerekiyor?
Devlete kaldıracağız abi.
Abi ne kadar zaman daha sabretmemiz gerekiyor?
Hiç sıkıntı yok.
He?
Düzelene kadar.
Bekleyeceğiz. Düzelene kadar bekleyeceğiz.
Düzelene kadar.
Düzelene kadar.
Evet.
Abi düzelmezse ne olacak?
Düzelmese sana da bana da bana ne?
Düzelecek ya, düzelmez.
He?
Düzelmese. Ben ne yapayım?
Batıp gideceğiz değil mi?
Abi bir vatandaş olarak bizim sorumluluğumuz yok mu abi?
Ya ben sana diyorum ki bak ben sana ne diyorum.
Ya sorumluluğumuzu yaptık usta ya.
Biz şu anda
Oy zamanıydı, verdik şimdi. Beklentimiz ne biliyor musun? Hükümete gelenler düzeltecek usta ya. Beklentimiz bu.
Gelmediler abi. 21 yıldır varlar zaten.
Abi ne yapayım, kim gelsin?
Yeni gelmediler abi. Mesele burada zaten yani. Sıkıntı burada.
Ama iyiyken güzel
He?
ülkemizde sıkıntı yok. Şu anda yok, ben görmüyorum.
Yok mu sıkıntı abi? He?
Ben görmüyorum.
Peki bir sürü mesela geçim sıkıntısı yaşayan vatandaşlarımız var.
Usta sıkıntısız olmaz.
Onlar konusunda ne düşünüyorsun?
Ya tamam da bak sen ayakkabıcı git işine bak. Sen niye o zaman bunu uzatıyorsun?
Ya o konuşma abi ya.
Git işine bak o zaman kardeşim.
Benim ne iş yapacağıma sen mi karar vereceksin?
E ne iş? E tamam ne iş? O zaman benimle
Abi bir iş yetmiyor, bir iş yetmiyor, ikinci iş yapıyorum abi.
ne iş yapacağım?
He?
Benimle ne iş yapacağım? Sen mi karışacaksın?
Ben sana karışmadım ki, ben sana niye onu yapıyorsun demiyorum
Tamam. Ya
Ya sosyal medya
ki.
ben de sana
sorunları hallediyor. Hallolur inşallah.
Pek teşekkür ederim. Var mı abi fikrini söylemek isteyen?
Kolay gelsin.
Söyler misiniz?